Merhabalar arkadaşlar. Bugün size pusulaları anlatacağım. Pusulalar ilk başta karışık gibi gözükse de anlatacağım bu coğrafya bilgisiyle daha iyi anlayacaksınız. Nasıl harita üzerinde mevki konulur? Bir yerden bir yere giderken ölçüleri daha iyi anlayacaksınız arkadaşlar. Dünyada var olduğu saydığımız iki tane çizgi vardır. Eylem çizgisi ve boylam çizgisi. Bunlar yüz seksen tane eylem, yüz seksen tane boylam çizgisi vardır. Bu ikisinin ortasına da ekvator denir. Toplam üç yüz altmış tane meridyen vardır. Bu da harita üzerinde derece, dakika, saniye cinsinden hesaplanır. Yani iki meridyen arasındaki, e, fark dört dakikadır. Yani yüz on bir bin metreye eşittir. İşte buradan pusulayı daha iyi anlayacağız arkadaşlar. Pusulanın içinde bir manyetik iğne vardır arkadaşlar. Bu iğne her zaman kuzeyi gösterir. Sağ tarafa çevirsen kuzey, sol tarafa çevirsen hep kuzeyi gösterir. Bunun içinde yüzde elli beş saf su, yüzde kırk beş alkol vardır. Burada sürtünmeleri engeller. Toplam üç yüz altmış derecelik bir açı vardır. Yani kuzeyden doğuya doksan derecelik bir açı, doğudan güneye yüz seksen, güneyden batıya iki yüz yetmiş, batıdan da tekrar kuzeye üç yüz altmış derecelik bir açı var. Toplam bir daire şeklindedir. Harita üzerinde de mevki koyarken her zaman haritanın üzerinde iki tane ölçü vardır. bir bölü yirmi beş, bir bölü elli. Bu da, e, zaten bu pusulanın üstünde bu dereceler vardır. İşte bir bölü yirmi beş, bir bölü yirmi beş. Yani haritanın ölçüsüne göre hareket ederiz. Şu mesela buradan ben size daha iyi anlatayım arkadaşlar. Şu iki tane buradan buraya kadar iki mevki arasındaki ölçüyü ölçeriz. İşte haritanın üzerine getirerek her zaman harita kuzeye bakar. E, kuzeye bakarak ayarlarız ve gideceğimiz yöne doğru şurada ok işareti vardır. Çeviririz. Kaç derecelik açıyla gideceğimizi daha iyi anlarız. Pusula nerelerde kullanılır? İşte denizcilikte, havacılıkta, karacılıkta, dağcılıkta. Bunların kendi arasında çeşitleri vardır. Klasik yuvarlaklar, işte şeffaf olanlar, kapaklı olan modelleri. Bunlar çeşit çeşittir arkadaşlar. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz.